Evet arkadaşlar, şu an Arteş firmasına doğru gidiyoruz. Çok güzel bir tüfek var orada. Yivli fakat av için çok iyi. Biraz da savunma için de aslında çok iyi. Ee, yarı otomatiğe yakın bir sistemi var. Şöyle bir gösterelim.
Geçen yıldan vakıf olduğumuz bir tüfek.
Evet.
En sondaki şurada ya.
Geçen yıl merhabalar, iyi fuarlar.
Başla.
Geçen yılda bunu detaylı çekmiştik zaten, oradan bilirsiniz. Satışa da çıktı M K'li, oldukça da kullanışlı.
Tamam bak çıkışa doğru gel.
Çekip yaptığınız zaman kendi hızlıca doluyor. Biraz daha bu.
Sesi dikkatli aldım mı? Çok güzel ses çıktı.
Evet. Mekanizma yine çok rahat. Abi nasılsın?
İyiyim kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Geçen fuar detayları almıştık. Bu fuar öyle bir yine kabul şey yapalım, gösterelim. Yine bakalım.
Yardımcı olabileceğim bir şey varsa da katkıda bulunmak isterim.
Uğrarız yanına. Bura biraz daha boşaltınca.
Seni gördüğümüz için tanıdık görünce <laughs> geldik.
Evet.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs>
Ben geçiyoruz böyle normal.
Başım gözüm üstüne. Başım gözüm üstüne.
Nasıl çıktı M K'ye kullanıcılar, değil mi?
Tabii tabii satılıyor. Bir buçuk sene oldu. Satılıyor. Gravürlü modellerimiz var şurada.
Aha.
Dördüncü seriye geçtik yani.
Dördüncü seri.
Hı hı.
Premium serimiz var artık.
Çok iyi, çok iyi. Onlara da bakacağız şimdi.
Üç seri. Evet.
Hı hı.
Evet, avcılar için tercih.
Gel o tarafları da çekelim.
Şöyle bir gidelim biz, yine uğrayacağız.
Gel.
İyi fuarlar. Bunlar arkadaşlar genel itibariyle yarı otomatiğe yakın çok hızlı dolduruşlar olduğu için avcıların tercihi. Burada da bu hangi modeli? O evet. Bence bu benim favorim, öyle söyleyeyim. Çek bırak. Ile bununla çok çok seri atışlar yapabilirsiniz aldığınız zaman. Bu atışta da savunmada da güzel olur. Ya genelde domuz avcıları için de güzel olur. Şöyle bir deneyelim bakalım.
Dene bakalım.
Oldukça hızlı. Yani bu serilikte bile yarı otomatik gibi atışlar yapabilirsiniz bununla.
Kaplamış falan da çok hoş değil mi? Bütün fuarda bütün kaplamalar <laughs> aşırı şey frapan ve marjinal.
Evet. Evet. Çok gelişmiş. Bir de buradaki <laughs> pompa sistemi çektiğiniz zaman kendi gidiyor.
<laughs>
Bu da bir artı. Elle itmeye gerek yok.
Aa evet.
Hatta çek bırak yaparsanız daha iyi oturacaktır mekanizma.
Evet.
Kendin elinle itmeye çalışırsan kayabilir.
Normal tabancalarda da tahmin ettiğiniz üzere bıraktığınızda daha iyi gidecektir ve gitmeyenler de çok zorlu olabiliyor bu arada.
Evet. Bunun üstüne bir tane güzel bir e, red dot veya biraz daha orman dürbünü gibi bir şey olsun derseniz çok seri müthiş atışlar yapılabilir.
Yani onu kullanıcılar evet kendi arasında seçimini
Evet. Şöyle vereyim.
Premium serimiz.
yapsın.
Hemen bu, hemen bunu da bir deneyelim.
Hemen bir çeşidimiz daha geldi.
Yakına gelmeni istiyorum burada. Şurada güzel işlemeler var. Yine bunların detayını bir önceki videomuzda daha detay özelliklerini dinlemek istiyorsanız ona bakabilirsiniz. Burada da yine kurma kolu çek bırak sistemiyle çalışıyor arkadaşlar. Atışta kendisi gitmiyor. Yarı otomatik değil ama Adamın kafasına çarpmayız inşallah. Şöyle durayım, şöyle göstereceğim. Çek bırak yaparak atışa çok hızlı buradan girebiliyorsunuz.
İş kazası.
Domuz avlarında daha seri atışlar yapabilmek için tercih ediliyor ve çok da güzel.
Evet, daha detaylı öğrenmek için videomuzu izleyebilirsiniz dediği geçen yılın fuar videosu arkadaşlar.
Evet.
Orada daha ayrıntılı aynı tüfeği işlemiştik. Hani karışıklık olmasın.
Aynı şeyi ben söyleyemedim mi?
Ha?
Aynısını ben söyleyemedim mi?
Yok şey dedin ya, şey daha detaylı incelemek için diğer videomuzu izleyebilirsiniz değil mi? Hani fuar olarak anlaşılmadı, o yüzden üstünden geçtim.
Ha, ha. Tamam. İşte böyle, hayır şunu diyeceğim.
Hemen hemen kızıyor.
Böyle bir eş olursanız sizi tamamlar.
<laughs> Hemen döndüm bu arada.
Şimdilik yurt içine satamadığımız yarı otomatik.
Yarı otomatik.
Durmuyordu.
Cümlenin, cümlenin girişi beni çok yaraladı. Şimdilik yurt içine satamadığımız yarı otomatik model diye.
Ne dedi? Ha, en yaralandığımız konu doğru.
Az önceki gösterdiklerimin aynısı fakat her tetiğe basmamızda silah kendini kuruyor. Tabii ki bunları alamıyoruz. Keşke alabilsek. Ama ilerleyen süreçte belki önü açılacaktır. Şu an çıkartmayacağım.
Okay.
Koymuşlar. Çıkartmayalım.
Tamam.
Attıkça kendini kuran bir sistem var ve çok iyi. Şöyle verebilirim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Uğrayacağım yine. Tamamdır. Hoşça kalın. İyi fuarlar.
Evet. Şimdi başka yerlere gidelim. <laughs> Evet, şimdi bir Ranger Arms'a uğrayalım istiyoruz.
Evet, şu an
Gelin.
evet burada da alışık olduğumuz yüzler ve alışık olduğumuz tüfekler mevcut. Abi bunun atmıştın, hatırlarsın en son.
Evet.
Evet, evet.
Hatırlayabildin mi? <laughs> Zaten.
Pompalı.
Evet.
Bu en son şeyde pazar günü atış yaptığımız tüfek çok güzeldi. Omzumuzu biraz şey yaptı.
Pompalı bullpup.
<laughs>
Arkadaşlar tepmeyi en fazla hissedebileceğiniz tüfek bullpup'lardır ve pompalılardır. Bunun ikisinin birleşimi. Ama tabii ki avantajları da var mı? Çok var. Ee, bunu zaten detay videosunda çekmiştik. İncelemek isteyenler direkt
Çok dengeli bir tüfekti ama yani ben dengesine bayıldım. Özellikle şey e, fişek koyduğumuz zaman aşırı dengeli bir tüfek haline geliyor.
evet kullanıcıdan aldık yorumları. Bu biraz daha düşük gramajlarla atmanızı tavsiye ederiz. Yüksek gramaj atarsanız daha çok teper tabii ki haliyle. Hem pompalı hem bullpup olduğu için tepecektir.
Mantıken de.
Ya tabanca göstermeyeceğim dedim ama ya bunu göstermeden geçemeyeceğim.
Evet, bir gel. Bir gel, bir bak.
Evet, çok güzel.
Bunu göstermeden geçemeyeceğim.
Yani sen oraya bakarken sen önce benim elimdekini göster.
İyi fuarlar Hasan Bey bu arada.
Şunun güzelliğini ve cool'luğuna bir bakar mısın?
Normalde av fuarı dedik, tabanca göstermeyeceğiz dedik.
Görüyorsun. Teşekkürler. Bu kadar. Oğuzhan'a gidebilirsin.
Burada çok fazla tabancamız var, göstermeden geçemiyoruz değil mi?
Evet, evet bunu da arkadaşlar ergonomi çok iyi. Bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Her standdaki tabancalar sanki e, bir, biri yapmıştı, herkes aynısını koymuş gibi. Hep aynı model. Burada bir farklılık var. Görünüş olarak da, tasarım olarak da, içinin dizaynı olarak da. Burada arkadaşlar ergonomisi bir kere beni çok iyi tatmin etti. Tutuşta oldukça rahat hissettiriyor. Hemen bir şöyle yapalım. Tetiğine bakacağım. Çok iyi. Resetine bakıyorum.
Yani safe action gibi diyeceğim değil, single action gibi rahat, safe action gibi güvenli. İçinin sistemi oldukça iyi arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Çok basit bir tasarımı var.
Aa, sökümü çok tatlı bu arada, evet.
Bir de sadece şu pimi çıkarttığınız zaman kasa komple çıkıp yeni kasa takabiliyorduk bu tabancaya. Yani örnek veriyorum, biraz atış yaptınız. Tabancanın yenilemesi çok kolay. Bir pimle bunu halledip yedek parça temin ettikten sonra balistik parçaları hariç çok rahat değişim sağlanıyor. Geri nasıl takılıyor? Ortadan, en geriden değil. Evet.
Alışkanlık. Evet.
İlk defa elimize aldığımız bir tabanca.
Milliyetçi ruhun bunu göstermek zorunda hissetti kendini.
Şu an M K'de satışa çıktı. Ee, bir detay inceleme videosu, atış videosu yapar mıyız bilemiyorum. Yaparız diye düşünüyorum.
Yaparız yaparız.
Yaparsak daha detaylı bilgi vereceğiz ama benim önümü kesin.
Evet, <laughs> öyle geçti.
Görünüş itibariyle bizim olurumuzdan geçti. Yakında deneyeceğiz bakalım.
Atay'a geldik.
Ata'ya geldik.
Doğal olarak Armsan'ın yanında zaten.
Armsan ve Ata <laughs> beraberler.
<laughs> Merak edersiniz diye söyledim.
Şöyle devam edelim.
Biraz da Atay'ı inceleyelim.
Çifte modeli. Yine trap, av vesaire olabilir. Bizi çok ilgilendirmiyor demek istemiyorum. Çok ilgimizi çekmiyor diyelim. Yanında bir modeller vardı.
Evet.
Boş yere doğru gidelim.
Tamam.
İlgi bayağı yoğun.
Tabancaları da var. Tabancalarına da bir bakalım.
Evet. Ata'nın Venza'sı yine e, tüp beslemeli ava da gider. E, taktik atışlar vesaire o kısımda da kullanılır. Savunma amaçlı da kullanılır. Bunlar daha çok ama uçar av için.
Hı hı.
Biraz av.
Evet.
Çok da savunmaya gider yine de tam böyle taktik atış kısmını karşılamayabilir.
Girer, tam girer diyemeyiz.
Burada Ata firmasının yivli tüfeklerini görüyoruz arkadaşlar. Yine e, son çıkarttığı serilerden Ataturk'a P T diye geçiyor. Bunun bu kablosu kundağı oldukça iyi. Namlu kalınlığı yine oldukça kalın. Bu biraz daha böyle av değil de atış kısmı için tercih edilebilecek bolt action sistemli bir yivli tüfek. üç yüz sekizi de var. Farklı kalibreleri de çıkacak diye biliyorum. Çıkmış da olabilir. Hatta çıkmış yazıyor burada. Farklı farklı kalibreleri de var. Renk seçenekleri de var. Uzun mesafe atışı düşünenler için oldukça iyi. Bunlar da yine uzun mesafe atışçılığa girer. Av için kullanmak isteyenler biraz daha kısa namlularını tercih edebilir. Hemen buradaki gibi. Bu gördüğünüz kaç santimdir boyu bunun? Namlu kaçtır sence bunda? kırk yedi mi elli bir mi?
Ya bana elli bir gibi düşündürdü.
Bakalım hemen.
Bak şimdi. Şuradan almıyor musun?
Şuradan.
Oradan alıyorsam kırk yedi olabilir.
O zaman kırk yedi. Bildi. Devam edelim.
Evet, Bora Arms'ı görüyorsunuz.
Evet, buradan da geçerken şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bora ve Barak olarak bunlar iki ayrı firma. Bu çok karıştırılıyor.
Evet, doğru.
Bizim ürünlerini çektiğimiz firma Barak.
Barak. Ona da gideceğiz.
Ona gideceğiz. Bu konuya da bir açıklık getirelim dedik. Devam edelim.
Bu kadar. <laughs>
Bu arada Barak çok severek kullanıyoruz. Kardelen oraya gidince daha detayları verecektir.
Nereye geldik? Nereye geldik?
Evet. Evet.
<laughs>
Oldukça ferah, oldukça büyük.
Evet. Her zaman büyük tercih <laughs> ediyorlar standlarına.
A K platformu doyasıya var burada arkadaşlar. Bir giriş yapalım içeriye doğru o zaman. Evet. Buradan başlayalım. Kardelen hemen anahtarlığı gördü ve çorladı onu. Bir göster kameraya bari.
Oğuzhan anahtarlıklar çok güzel olmuştu. Ben de bakayım dedim. Şöyle.
<laughs> Anahtarlığı hemen. Kaldı, ne haber? Aa, bana da hemen.
<laughs> Doğru.
Bana da hemen hediye geldi.
Evet.
İyi fuarlar, nasılsın? Nasıl gidiyor? Bir gösterelim bakalım biz içeriği neler varmış.
Aynen.
Anahtarlık çok güzel olmuş bu arada.
Çok övdü.
Evet.
<laughs> Çok övdü, o yüzden çok aldı görüyorsun.
A K'yi severiz. Evet, burada A K platformunu kullanan e, yivli tüfekler var arkadaşlar. Bunlar dokuz milimetre.
Evet.
Evet, hepsi dokuz milimetre.
Dokuz muydu bunlar?
Ben bir tanesini alamayacağım. Yine kilitli bir sistem var.
Yok, evet, kilit sistemli.
Olsun, birazdan alırım.
Olsun.
Ha, şu değil. Evet, bir tane denemek için, incelemek için buraya ayrılmış. Boy muhteşem. Denge muhteşem. dokuz milimetre. A K'nin aynısı. Küçüğü dokuz milimetresi çok iyi. Şöyle yapayım hatta. Red Dot'un kapağı da açalım.
O kadar hızlı geçiş yapmak ki yetişemiyoruz çekimde.
Bunları alamayacağımız için üzünçlüyüm.
Evet. Çok fazla üzerinde konuşmamıza gerek yok.
Geri bırakıyorum. Çok üzünçlüyüm.
Aha gene.
Evet. Kardelen'in en sevdiği aksesuar. Bu tarz bir çanta ihtiyacı olanlar, kasa ihtiyacı olanlar Mamba'yı tercih edebilir.
Evet. Göstersene bu arada içini.
Açalım. Bu küçük modeli. Buna
Evet, küçük şöyle. Tahmin edeceğiz.
şöyle açayım ben hatta.
<laughs>
Evet, kasa ihtiyacı olanlar Mamba'yı tercih edebilir arkadaşlar. Çok sağlam, biz kullanıyoruz. Oldukça iyi. Şöyle göstereceğim içini. İçinde yine tercihe göre sünger kısımları var. Buradan çekip direkt tabanca içinde alabilirsiniz. Tabanca için değil, örnek veriyorum kameradır, drone'dur, o tarz şeyler taşımak isteyenler için de ekstradan yine farklı köpüklü sistemleri de geliyor. Çok da sağlam ve kullanışlı. Farklı boyları da var burada. En büyük boyu var, küçüğü var, ortası var gibi ihtiyaca göre kullanabilirsiniz. Evet, yine burada yerli modeller var. Devam edelim şöyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Kardelen Öztürk yine gitti bir yerlere.
Oğuzhan biraz ayrıntılı anlatsın <laughs> sonra yiyelim.
Evet, yine bunlar da dokuz milimetre şuraya kadar arkadaşlar. Buraya kadar dokuz.
Takılıyor biraz.
A K kırk yedi platformunda hepsi aynı.
Şöyle geçeyim.
Bunlar orijinal A K kırk yedi, yedi altmış iki elli bir, e, otuz dokuzdur muhtemelen.
Görüyoruz ne kadar güzel her üründen geçiyor.
elli bir değil tabii ki, G üç o.
Teşekkür ederim.
Altı, emin ol alkışlar etmiş
Karıştırmayalım.
Teşekkür ederim.
Evet. Yine bir önceki fuarda daha
Daha iyi.
Çok sağ olun.
detaylı çekmiştik.
İnşallah başlayacağız şimdi YouTube'a tekrar, havalar düzeldi, atışlara gidebiliyoruz.
Onları da inceleyebilirsiniz. Ya Kardelen, konuşuyorsun, girdi birbirine.
<laughs> O yüzden artık çok özür dilerim. Konuşuyorum.
Bak gel gel.
<laughs> Bir dakika. Ama
Evet, burada yine A K platformlarının yivli halleri var arkadaşlar. Biz bunları satışını ve alışını yapamıyoruz. Normal A K kırk yedinin ölçüleriyle aynı yedi altmış iki otuz dokuz. Devam edelim. otuz altılar veya on ikiler bu tarafta, oraya doğru gidelim. Geçerken şuraya da bir uğrayalım. Burada yine bir önceki fuarda da vardı. Görmüştük. Güzel de bir model. O biraz da atış sporlarıyla alakalı çıkan bir model arkadaşlar. Yine çift taraflı kurma kolu var burada. Emniyet mandalının geçişleri çok iyi. Bunu yine denemiştik bir önceki videomuzda da. Fuar videomuzda geçen seneki detaylı görebilirsiniz. Nişangahı, hedefe girmesi çok çok keyifli. Büyük duruyor ama kullanışı çok rahat, dengeli. Durdurdum.
geldim. Ve de su getirdim. Oğuzhan susamıştır diye.
Görüyorsunuz, hizmette asla kusur yok.
Canım hocam.
Evet. Geçelim şöyle.
Evet, ben inceledim. Siz de inceleyin.
Gösterelim. A K kırk yedi platformunun yivsiz ve bizlerin alabileceği halleri arkadaşlar. Hepsi burada var. Ya ben <clears throat> tüfek alıyor olsam şu şekilde dipçi veya e, kundağı bu şekilde olan polimer modelleri tercih ederim. <clears throat> Tabii keyfe göre altın kaplaması, gümüş kaplaması dahi var. Tamamen ne isterseniz. Her şey sunulmuş.
Şu tarafı da gösterelim.
Evet. Burada da yine yivsiz modeller var arkadaşlar. Bunlar yivsiz değil. Bunlar film setlerinde vesaire kullanılan kuru sıkı modeller diye geçiyor. Direkt namlu kapalı atış yapıyormuş gibi oluyor. Güzel de oluyor videolarda. on ikiliyi görüyorum. Pompalı modeli var. Bu şekilde. Geçen fuarda daha detaylı incelemiştik. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi geçelim o zaman yavaş yavaş. Yine Dağlıoğlu denince akla zaten A K platformu geliyor.
Şimdi evet. Arkadaşlara da çekelim.
A K'ye dair her şey var.
Şöyle göz görüntü güzelliği olur.
Nasıl?
<laughs> Arkadaşlara da çekelim diyorum.
E, evet. Şöyle hatta bizi bir çek ya.
Al.
Ayrı firmalara çakışmasın sana.
Ha?
Ayrı firmalar.
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
<laughs> Sorun yok. Ben Orta Doğu'nun gülüyüm biliyorsun.
Şöyle. <laughs> Tamam.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hadi gidelim.
İyi günler dilerim. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Evet, şöyle devam edelim. Bura ne? İdeal Av Spor. Bu genelde mühimmat vesaire birçok şey yapıyor.
İdeal Av Spor, Kurşun Arms.
Oraya da bir bakarız. De- değişik bir model var mı? Göremedim. Yine klasik modeller.
Yavaşla biraz. Evet. Kameramıza özen gösteriyoruz, görüyorsunuz.
Evet, şurada farklı şeyler var.
Size olay bir... Şimdi size çok olay
Sulun Arms diye geçiyor. Doğru söylüyorumdur umarım.
bir tüfek göstereceğiz arkadaşlar. Buyurun Oğuzhan Hocam.
Evet.
Size bırakıyorum.
Evet. Ben mi alayım önce?
Evet.
Dün öyle bir gezerken dikkatimizi çekti. Yani ilk bir kavrayana kadar dedik ne oluyor, ama bu farklı bir şey olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben.
Şöyle yakından.
Şarjörü iki tane tetiği var. İki tane kabzesi.
Ne münasebo ya, ne münasebo.
Şöyle ki tetik parmağı yorulanlar için buradan devam edebilir. Mantık değil tabii ki de, yani ne ben şu an uydurdum bilmiyorum.
Amaç o muymuş? Ha? Çünkü asla aklıma bir mantık bir şey gelmedi.
Ama mantıklı geldi, bilmiyorum. Yani buradan buradan da atabiliyorsunuz.
Ama bu mantıklı geldi evet bu arada. Sağ elin yorulunca sağ.
Buradan da atabiliyorsunuz. Yani hangisini tercih ederseniz size kalmış. İster beş tane buradan atın, ister beş tane buradan atın. <laughs> Sizin, sizin tercihiniz.
Hem sağ el çalışmak için hem sol el çalışmak için.
Ama burada sevdiğim şu oldu. Şöyle bir gelirsek yakına. Geriye bağladığınız zaman normal buradan basarak doldururduk genelde. Burada baş parmakla direkt düşürebiliyoruz.
Evet, gerçekten çok düşünceli bir hareket olmuş.
O çok çok güzel olmuş. Benim çift taraflı yine. İki taraftan da yapabiliyoruz. Her şey çift bu tüfeğin tetiğine varana <laughs> kadar. Çok güzel olmuş. Kurma kolu yine yanında takılıyor. Evet, böyle bir değişik bir model tercih etmek isteyenler illaki olacaktır.
Bunu kesinlikle görmenizi istediğimiz için özellikle buraya geldik.
Çevirme mandalı buradaki. Çıkartma mandalı da bu. Doğru mu? İleri doğru.
Bu komple çıkarmak için
Yukarı ittim. Aldım. Aç. Direkt çekince çıkacak. Tamam. Okey. Sulun Arms'ın farklı bir modeli var arkadaşlar. Tam modelin adını bilmiyorum. Çalışanlar da şu an başkalarıyla ilgileniyor. Yormayalım onları. Evet. Burada tüp beslemeli kısmı var fakat çevirmeli sistem yine on altı tane mühimmat alıyor arkadaşlar. Bir de ben burada şunu çok sevdim. Polimer yapıda oldukça hafif, hiç zorlanmıyorum şu an kaldırırken. Mühimmatları doldurduğumuzda da yaklaşık bir dört kiloya falan denk gelir diye tahmin ediyorum. Bilemeyeceğim şu an. Şuradaki mandalı açtığımız zaman direkt bu tüpü alıp yedek tüpü takıp Şarjör değiştirir gibi devam edebiliyorsunuz. Yani buna alıştıktan sonra savunma amaçlı inanılmaz güzel bir e, yivsiz shotgun platformu olur.
Evet, güzel.
Buradaki mandalı da çekerek çok rahat çeviriyoruz. Ben bu ürünün bir inceleme videosunu yapmak istiyorum şu an. Bir iletişime geçelim.
Hayırlısı. Hayırlısı be gülüm.
Çok da rahat dönüyor. Hemen şöyle bir nişan. Şuradan yapsak, şöyle yapsak.
Elin rahat yetişiyor mu önüne?
Şuraya mı? Tabii tabii tabii. Çevirdim hemen. Çevirdim, çevirdim, çevirdim. Çok rahat. Kullanımı rahat. Bu tüfeğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Güzelmiş. Gidelim.
Gidelim.
Bullpup modeller normal. otuz altı gördüm bir tane. Bakalım çıkar yakında belki otuz altısı da.
Gel şunu çek bak gel. Al şunu göstereyim ben sana. Bunun, evet, bunun, bunun ustası benim.
Bize mi diyorsun? Ha. Aha. Şöyle yapayım.
Ee, şunu gördün mü?
Sizde tüfek, ben size vereyim. Ben çifteden veya avcılık olayından pek anlamıyorum. Siz tanıtın.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kapaklı e, tam çakmak diyorlar, selektörlü. Göz olayı var bunda. Şuralara e, göz diyoruz biz bunlara. İğneler dışarı çıkar.
Aha.
Şu anda kapattık. Tüfek dolu.
Tamam. Evet evet.
Görebiliyor musunuz?
Kırmızı noktası da görünüyor.
Sıktığınız zaman bu içeri kaçar.
Düşüyor. Aha.
Soldaki hala dolu gösteriyor.
Dolu.
Sıktığın zaman kayboluyor. Şu anda boşta yani.
İçeride. Çifte modeli. Tabii bunun hastaları ayrı.
Çifte modeli.
Bunu sevenler ayrı.
Aynen.
Biz Evet, evet, evet.
Gerçek avcı tüfeği budur. Ben başkası tüfek yerine saymam yani.
Doğru.
Avcı tüfeği budur yani.
Etik olanı da bu. Vurabilirsen vurdun, vuramazsan hayvana da bir şans tanıyor.
Yani. Kesinlikle yani. Olay bu. Teşekkür.
Çifteyle ava gidin, çifteyle. Dolduruyorsunuz tüfekleri, hayvanları ata ata ata.
Duyar kas.
Vurabilen tek de vursun çifteyle.
Evet.
Bence öyle yani, bilemiyorum.
Şu enjektörlü modeli.
Hı hı. Ya şeyi atıyor kendisi içeriden.
Evet, kovayı.
Güzel. Bu da o zaman bu klasik çakmaklı eski modelin yeni hali gibi mi oldu bu?
Aynen. Aynen.
Hmm. Görüntü. Yine bunu da çok sevenler var bu klasiği.
Ya haliyle de e, yalnız yeni nesil maalesef bunları bilmiyor.
Evet. E, tabii.
E, bilse iyi olur aslında.
Evet.
Avcı tüfeği budur benim gözümde.
Biz yeni nesil biraz daha taktik atış kısımlarında falanız.
Yani.
Bunlarla çok bir şeyimiz kalmadı açıkçası.
Aynen. Ama bu budur yani. Ben bu diyorum yani.
Av için evet.
Tabii kesinlikle yani.
Tabii çiftliğin keyfi her zaman başka.
Yani bir de yirmi dört ayar altın gibi hiçbir zaman değerini kaybetmez bu.
Biz köyde çocuklukta buna aşinayız. Hmm.
El işçiliği olduğundan en ufak arızada tekrar el işçiliğiyle gidilir.
Doğru.
Ama zamanla öbür tüfekler parçası şey olur yani el işçiliği olmaz onda.
Evet. Daha çok C N C fabrikasyon ama bunlar da
Yani bu altın gibi değerini kaybetmez bu. Devamlı üzerine kor yani.
tabii bu kısmın da alıcısı oldukça fazla.
Yani.
Bu şekilde verdiğiniz bilgiler için de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz biraz daha bakalım standınıza. Firmanın değişik şeyleri var.
Yakından da çek.
Tüfekleri diyeyim, değişik sistemleri diyeyim. Burada göstereceğim hemen size. Dikkat çekmiyor değil. Şöyle bakalım.
Beyefendi incelerken de çekebiliriz. Farklı ve güzel olmuş gibi. Bir bakacağız biz de şimdi. Kaç kalibre acaba bu? on iki mi yirmi mi ne desem ben buna?
Ne?
otuz altı galiba değil mi?
Aha. Yani benim attığım otuz altıydı bu arada.
Evet. Çok keyifli görünüyor arkadaşlar. Böyle biraz fantastik değişik bir şey olmuş. Namlu boyundan ötürü bence alamayız bunu da, bilmiyorum ama uzun namlusu da bu halde kullanılmaz. Keyifli bir şey gibi. Benim hoşuma gitti bu. Görüntüsü hoş. otuz altı yine buradan besleyip açabileceğimiz Smith Wesson tabancalardan biliriz hepimiz. O sistemli yapmışlar. Güzel olmuş. Farklı.
Ben daha önce kullandım. Değişik hissettiriyor ama e, şey oluyor. Tüfekte şöyle bir problemi oluyor. Hemen anlatayım.
Hı hı.
Oh. Şimdi şuranızda, tamam mı?
Aha.
otuz altı atmıştım. Barut burada yükseliyor ve direkt ağzına giriyor barut.
Ha.
O yüzden de e, biraz şey.
Kullanırken maske takın. <laughs> Ya da açık alanda kullanın arkadaşlar.
<laughs> Evet bu arada çünkü şey yapamamıştım.
Doğru. Yoğun olur barutu, oradan gelir.
Çok fena yiyorsun.
Bu da çift tek kırma anladığım kadarıyla.
Ama nasıl kırılıyor?
Tetiği düşürdükten sonra niye kırılmıyorsun abi?
<laughs> Yanmadı. Zaten böyle olması gerekiyor.
Heh, tamam.
Heh.
Evet. Burada da güzel değişik bir tek kırma modeli var. Anladığım kadarıyla tüp beslemeyi buraya yapıp yani kırdıkça burası buna dolduracak. Dedi ve doldurmadı. Ha. Şunu çekince kendi bak hemen içine attı. Ha, çok iyi. Kapattık. Şunu mu çekmem lazım önce acaba? Kırdım. Abi kendi otomatik yapsın. <laughs>
Tamam bırak, boş ver aşkım. Çok da şey değil, önemli değil.
Ya çok çok otomatik değil.
Fantezi işte yani.
Şuradan yaptığımız zaman içine aldı.
Çeyrek otomatik.
Kapattık. Yarı otomatik gibi. Çektim yukarı. Bilmiyorum, belki farklı bir şeyi vardır. Böyle yapsam. Yok ya. Tek tek demek ki elle yapıyoruz hepsini. Böyleli bir şeydi. Devam edelim.
Hadi bakalım.
Burası yoruldum.
Şimdi dikkat çekici bir pembe tüfek gördük. Gel bakalım.
Bura ne? Sasa Grup, Panzer Arms. E, Panzer Arms. Bunun şeyde The Gunman falan kullanıyor tüfeklerini.
Evet. Öyle mi?
Amerika'da vesaire oldukça aktif modelleri.
Evet. Değişik bir e, marjinal <laughs> şey var.
Aynı firma mı bilmiyorum. Aynısıdır.
Bu arada gerçekten kaplamalar eğlenceliymiş.
Evet evet. Farklı kaplamalar gördük.
Şunu görmemiştim. O da tatlıymış. Evet arkadaşlar, şimdi bir kısmını bitirmiş olduk. Aslında bu taraf dokuz tarafı mıydık?
Hol olarak. Evet evet dokuz.
Hol olarak. dokuz holünde bitirdik.
Evet.
Ee, biraz mola vermeyi düşünüyoruz tahmin edersiniz ki. <laughs> Sonra onuncu hole geçeceğiz.
Şuralara falan gittik zaten. Hani hiç onları.
Ee, hani atıyorum şu ana kadar geldiniz ve hayır şu marka yok mu dediğinizi duyar gibi <laughs> henüz bitmediği için onuncu holü bekleyebilirsiniz.
Evet.
Ama zaten e, başta da söylediğimiz için av fuarı olduğu için herkes aynı şeyi soruyor ya, bunda da söyleyeyim dedim.
Hı hı. Hı hı.
Çok tabanca göremedik falan derseniz av tüfeği fuarı olduğu için genel olarak av tüfeği markalarının silahları varsa onları görüyoruz.
Bir de zaten hep şey aynı. Ee, Yivsiz platformda çok fazla aman aman
Yani evet. Şimdi farklılık olsun diyelim. O yüzden şöyle biraz bıçakları çekebilirsin.
öyle devam edelim ya. Evet. Geçelim. Evet. Fuarda dediğim gibi arkadaşlar genel olarak bütün modeller hemen hemen aynı. Birkaç platform var. Bıçaklar da güzele benziyor ama el işçiliği bıçaklar daha iyi olabilir.
Nasıl?
El işçiliği olan bıçaklar onlar daha iyidir.
Kime göre? Ben öyle çok e, şey işlemeli bilmem neleri dümdüz bıçak seviyorum arkadaşlar.
Ben bıçaktan anlamam. Öyle bir yorum yaptım.
Dümdüz. Teşekkürler. Evet, şimdi biraz ara verelim.
Ben öyle bir yorum yaptım.
Siz tabii ki hemen geçeceksiniz onuncu öyle.
Evet, ben cümlemi durdurdun mu? Ben cümlemi tam bitiremedim. Hemen hemen bütün platformlar birbirine benziyor.
Evet, bitirelim.
Sadece e, oradaki tüp beslemeli olan model. Ne hangi firmaydı o?
Hı hı. Sulun Arms.
Sulun Arms diye bir firmaydı. Onu çok beğendim. Farklı olmuş. İlk defa gördüm. Tüpten iki üç tane aldıktan sonra on altı, on altı, on altı çok ciddi bir e, mühimmatla hazır bir şekilde duruyorsun. Mandala çekip direkt çıkıp yeniden hemen o da takılabilir. Güzel bir sistem olmuş. Bir atışını da yapmak lazım tabii ki. Sadece şu an incelediğimiz kadarıyla söylüyoruz.
Ne?
O sistem çevirme vesaire takması çıkartması atışta nasıl olur? Bir görürüz belki. Bir bakacağız.
Yani önce bir atış, sonra yorum.
Evet.
Bu sadece bir öngörüm.
O zaman
Hadi kapatalım Dilan. Evet arkadaşlar, dokuzuncu holümüzün e, <laughs> tamamını bitirdik.
başladığımız noktaya geri gelerek bitirişini yaptık.
Bir böyle part bir part iki olarak da paylaşabiliriz.
Tabii.
Uzun sürerse duruma göre bakacağız.
dokuzuncu hol ve on yapalım. Hı hı.
E, bu kısmı bitirdik.
Buyurun buyurun.
Biz birazdan öbür tarafa geçeceğiz. Ee, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>
Muhtemelen part iki yapacağız. Bu video burada sonlanıyor.
Öyle.
Biz biraz Armsan standında çayımızı kahvemizi içelim.
O zaman hepinizi öpüyorum.
Ardından diğer tarafa geçeceğiz. Hoşçakalın.
Bay bay.